Görmedim, ne oldu? Kapıyı ezdin. Biri götürüyorum. Ya nereye biri, saçmalama, ver veterinere götüreyim. Ayşe.
Hello Melisa. Bekle bekle bekle. Dur dur, sakin ol.
Ya bırak şunu, ne yapıyorsunuz? Ayşe bırak beni.
Sus hadi.
Ne yapıyorsunuz bana? Ne oluyor diyorum, bırak beni. Ne oldu Melisa? Niye sinirlendin? Senin alışık olman lazım böyle zorbalıklara. Ayşe bittin sen.
Melisa. Korkma.
Kim? Çöz beni, çöz!
Hepiniz Melisa'nın neden bu halde olduğunu merak ediyorsunuz tabii. Bu bir manifestodur arkadaşlar. İki kahkaha uğruna insanlara zorbalık yapıp marifetmiş gibi edinilen popülerliğe karşı bir duruştur. Ee, Melisa'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Pişmanlık, ee, söz vermek, bir daha yapmayacağına dair.
Ben kendime bir söz veriyorum. Yemin ederim andım olsun seni mahvedeceğim. Andım olsun seni mahvedeceğim Ekim. Sen bittin kızım. Sen bittin, duydun mu beni? Bittin sen kızım.
Hala anlatamadım ben sana galiba. Ben sana ne dedim? Ben istesem senin kadar kötü olabilirim. Beni zorlama. Ağlanacak halde hala gülüyorsun ya. Yazık sana. Ama şaşırmamam gerekiyor. Siz başından beri böyleydiniz.